Yapma ya Allah aşkına ya. Ne yapıyorsun?
Ya bunu var ya, bunu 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 gerçekten dinlene dinlene dövmek istiyorum ben ya.
Ya tamam.
Kuzey lütfen sakin olur musun? Şimdiye kadar sabrettim, biraz daha sabredeceğim sadece, bu kadar.
Gelin gelin hadi gelin.
Arkadaşlar, ee, bir şey söylemek istiyorum. Bugün bizim için çok keyifli bir gün biliyorsunuz. O yüzden de hepinizin merakla beklediğini bildiğim halde benim çok da açıklamak istemediğim bir konuya açıklık getireceğim. Bir haftadır basında evliliğimizle ilgili böyle yalan yanlış haberlerle yer almaktan dolayı oldukça rahatsızız. Ayrıca komik de buluyoruz bu durumu. Çünkü eşimin görüntülendiği kişi çocukluk arkadaşıdır.
Sakın coşma Cemre, sakın coşma.
Beyanat veriyorlar.
Ben başlarım onların beyanatlarına.
Ay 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 Kuzey, Kuzey Allah aşkına ya ne yapıyorsun? Kapat şu kapıyı ya. Ya gazeteci ordusunun önünde ne yapıyorsun ya? Bizi burada görecekler diye benim ödüm patlıyor zaten. Tamam kapat yavrum, az kaldı işte, az kaldı.
Benim de olduğum bir mekanda eşimle arkadaşının fotoğrafı çekilip yanlış yorumlanmış. Bunun sadece magazin gündemi yaratmak için olduğunu biliyorum. Ya lütfen bizi rahat bırakın artık. Ha, e, borsaya açılmak üzere olduğumuzdan yoğun bir çalışma içindeydik. Bu yüzden böyle bir açıklama yapma fırsatım olmadı. Zaten habire açıklama <laughs> yapmaktan da e, sıkıntı geldi. Biliyorum çok gereksiz. Gördüğünüz gibi eşimle aramda hiçbir problem yok. Lütfen arkadaşlar bu konu kapansın, rica edeceğim. Tamam.
Hadi kızım dayan kızım, dayan kızım.
Barış Bey bir sorumuz daha olacaktı.
Teşekkürler. Başka soru yok. Sağ olun. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Cemre Hanım siz de söyleyeceksiniz bu konuda. Daha önce de basında bu tür haberlerle yer almıştınız.
Arkadaşlar teşekkürler. Kolay gelsin.
Cemre Hanım. Barış Bey. Barış Bey.
Çabuk uzaklaş şuradan.
Takip et bakayım şunları.
Alıyorum turboyu alıyorum şimdi hemen. Açtım turboları.
İleride yavaşlar mısın? İneceğim ben.
Hayır, devam et. Cemre Hanım'ı eve biz bırakacağız. Bu sırada da işlemleri konuşuruz.
Gerek yok. Benim işim bitti artık. Fazladan bir saniye bile senin yanında durmak istemiyorum.
Of, abartma Cemre.
Sabrımı taşırma Barış, ineceğim dedim.
Rica ederim fevrileşme.
Sen de sınırlarımı zorlama o zaman. Ben yapacağımı yaptım. Şimdi sıra sende.
Sırayla değil, zamanı gelince olacak.
Ne zamanından bahsediyorsun sen ya? Zamanı geldi işte.
Şşş.
Barış bak, asabımı bozmak için yapıyorsan gerçekten başardın. Ne olur artık uğraşma benimle.
Seninle iletişim kurmaya çalışıyorum.
Kurma sen benimle iletişim lütfen. Bizim konuşacak bir şeyimiz kalmadı seninle. Varsa bir şey ofislerinde avukatlar konuşurlar, hallederler.
Bilemiyorum artık.
Ne demek şimdi bu?
Cemre, ben senden gerçekten boşanmak istemiyorum. Gerçekten.
Barış bak, benimle oyun oynama. Senden boşanmak için her şeyi yaparım bak. Bak şaka değil bu.
Ne yaparsın mesela? Hı? Öldürür müsün beni ya da kendini?
Durdur arabayı. Ya durdur dedim, ineceğim burada.
Dur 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 tamam. Sakin ol. Dur şurada. Düşmanın değilim ben senin.
Sen öyle san.
Gidelim.
Hepimize cümleten geçmiş olsun. Cemre.
Ne oldu? Bir şey mi oldu? Cemre.
Yok bir şey, sinirim bozuldu sadece.
Tamam işte yavrum ya. Bak bitti gitti.
Bana bak, yoksa seni sinirlendirecek bir şey mi yaptı? He?
Yok yok bir şey yok. Bir şey yapmadı. Yakında her şey bitecek.
Tabii bitecek Cemre. Biz o yüzden katlandık bu kadar maskaralığa. Ne olur yavrum ya hadi. Ağlama ne olur üzme beni. Hadi toparlan. Hadi.
Bu kabus bitsin istiyorum artık anne.
Ay bugünü de kazasız belasız atlattık. Cümleten geçmiş olsun. Ee, Çok teşekkürler Yunus.
Ne demek ablacığım, vazifemiz.
Bugün beni yalnız bırakmadığın için teşekkür ederim.
Ne yapacaktım ki yani? Seni o herifin yanında tek başına mı bırakacaktım?
Sağ ol Sarı.
Çek çek çek.
Bir şey değil. Çirkin.
Bugün çok şey istedim senden ama bir şey daha isteyeceğim. Beni kırmayacaksın.
Anladım tamam, sen yine Demet diyeceksin. Hadi eyvallah.
Kuzey. Kuzey ne olursun. Al artık gönlünü kızın.
Cemre boş konuşma.
Bak şimdi hasta olmuş, yatıyormuş yatak döşek.
Nesi var ki?
Soğuk almış. Öyle ateşlenmiş falan. Kuzey bak seninle konuşamadığı için kahroluyor kız ya. Bir dinlesen ne olur şunları.
Niye köşke geri dönmedi ki acaba? Kuzey Tekinoğlu annesinin evine neden bıraktı? Ayrı yaşıyorlar işte. Sebebi bu.
Bence Barış Akman yalan söylüyor. Bunların alayı kameralara oynuyor.
Lütfen diyorum bak Demet'in sana ihtiyacı var. Uzatma artık Kuzey ne olur.
Hadi yürü yürü.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.